Sevgili gençler merhaba. Bu videoda yapıya dayalı yani yapısal anlatım bozukluğu konusunu alt başlıklara ayırarak inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve kafanıza takılan noktaları yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Sizden bunu rica ediyorum. Dilerseniz videoya başlayalım, konumuza başlayalım. Şimdi öncelikle ilk alt başlığımız öge eksikliklerinden kaynaklanan anlatım bozuklukları olacak. Öge eksiklikleri genellikle birleşik, sıralı ve bağlı cümlelerde görülmektedir. Özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluklarına bakacağız öncelikle. Birleşik ve sıralı cümlelerde farklı özneler alması gereken yüklemlerin veya eylemsilerin öznelerinin aynı olması anlatım bozukluğuna yol açar. Bakalım örneğimize. Sokaklardaki modern çöp sistemleri artırılarak daha temiz olmalıdır. Şimdi daha temiz olması gereken nedir arkadaşlar? Sokaklar. Demek ki burada bir sokaklar öznesi eklenmelidir diyeceğim. Yani özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu mevcut. Geldim ikinci örneğime. Adamın kulağı pek iyi duymuyor. Televizyonu yakından dinliyor. Şimdi burada ilk cümlede tamam adamın kulağının iyi duymadığını anlıyorum. Bir bozukluk yok. Ancak ikinci cümlede televizyonu yakından dinliyor. Televizyonu yakından dinleyen kim? Adamın kulağı değil. Nedir? Adam. O zaman burada bir özne eksik diyeceğim. Özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Çocuğun ayağı burkulunca yere düştü. Şimdi bu cümlede arkadaşlar çocuğun ayağı burkulunca çocuğun ayağı yere düşmez değil mi? Çocuk yere düşer. O zaman burada bir özne eksik ve özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu mevcut. Geldim yüklem eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluklarına. Şimdi farklı yüklemler olması gereken cümlelerde ögelerin aynı yükleme bağlanması anlatım bozukluğuna sebep açar. Örneklerimiz üzerinden gidelim. Bazıları fasulyeyi hiç, pırasayı çok seviyor. Şimdi burada nasıl yapmam lazım? Bir yüklem eksik. Bazıları fasulyeyi hiç sevmiyor, pırasayı çok seviyor şeklinde buraya bir sevmiyor yüklemi getirerek anlatım bozukluğunu düzeltmeliyim. Beğenilerinizi herkese, şikayetlerinizi kimseye söylemeyin. Şimdi cümle bu şeklinde kalırsa arkadaşlar, beğenilerinizi herkese söylemeyin, şikayetlerinizi kimseye söylemeyin şeklinde anlamsız bir şekil alıyor. Yani yüklem burada ortak kullanılamaz. İlk cümlenin de yükleme olması lazım. Beğenilerinizi herkese söyleyin. Buraya söyleyin yüklemini getirelim.
Şikayetlerinizi kimseye söylemeyin diye devam ettirebiliriz. Diğer örnek, poğaçaları ve çaylarımızı içtik sabah bahçede dedi. Şimdi poğaçalar içilmez değil mi? Poğaçaları yedik ve çaylarımızı içtik sabah bahçede şeklinde bir yüklem ekleyerek cümledeki yüklem eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu giderilebilir. Şimdi geçelim örnek sorumuza. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yoktur dedi. A. Yemekleri çöpe değil sokak köpeklerine verin. Şimdi burada arkadaşlar yemekleri çöpe dökmeyin demeliydi. Bir yüklem eksik, eledim. B. Ekonomik krizde o işini, ben evimi kaybettim. Şimdi burada yüklem eğer ortak kullanılırsa ekonomik krizde o işini kaybettim, ben de evimi kaybettim şeklinde olur. Burada demek ki bir uyumsuzluk söz konusu olacak. Yani yüklem eksik. Ne yapmam lazım? Ekonomik krizde o işini kaybetti, ben evimi kaybettim şeklinde yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olduğunu fark ediyorum. C'ye baktım. Bahar gelince yaşamdan aldığımız tat artmaya, planlar yapmaya başlarız. Şimdi bahar gelince yaşamdan aldığımız tat artmaya başlarız diyemem. Yani buradaki yüklem ortak kullanılamaz. Nasıl düzeltebilirim C şıkkını? Bahar gelince yaşamdan aldığımız tat artar derim. Planlar yapmaya başlar derim. Buradaki artmaya ifadesi artar şeklinde yükleme dönüştürülerek anlatım bozukluğu giderilebilir. Eledim. D. Düğünde kızlar halay, erkekler çifte telli oynuyor. Şimdi halay oynanmaz, halay çekilir. Düğünde kızlar halay çekiyor, erkekler çifte telli oynuyor şeklinde düzeltebilirim yüklem eksikliğini. Eledim. Edirne, danışmadaki görevli kimine zorluk çıkarıyor, kimine kolaylık sağlıyor. Şimdi burada yüklem eksikliğinden kaynaklı herhangi bir anlatım bozukluğu bulamadım. Dolayısıyla cevabımız Edirne şıkkıdır. Geldik nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluklarına arkadaşlar. Cümlede neyi, kimi, ne sorularına cevap olan bir sözcük ya da söz grubu eksikse nesne eksikliği vardır. Yani nesne eksikse nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu var diyeceğim. Bakalım, kitaba şöyle bir bakıp özenle poşete bıraktı. Neyi poşete bıraktı? Kitabı bıraktı. Burada bir nesne eksik, nesne eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu var. İkinci örnek, insanlara baskı yapıyor, yıldırmaya çalışıyor. İnsanlara yıldırmaya çalışıyor diyebilir miyim? Hayır. Kimi yıldırmaya çalışıyor? İnsanları. Demek ki burada da yine bir nesne eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğum var. Bu şekilde düzeltebilirim. Öğrencilere sıcak davranan, seven öğretmenler olmalıyız. Neyi seven öğretmenler olmalıyız? Öğrencileri. Demek ki burada da arkadaşlar yine nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu söz konusudur diyeceğiz.
Geldik dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluklarına. Cümlede fiilimsiye veya yükleme sorulacak nereye, nereden, nerede, kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden sorularına cevap olacak bir sözcük ya da sözcük grubu eksikse dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı eksikliği vardır. Bu da anlatım bozukluğuna sebep olur. Örneklere bakalım. Tabloyu eline aldı ve uzun uzun baktı. Neye uzun uzun baktı? Tabloya uzun uzun baktı. Demek ki burada bir dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu söz konusu. Arkadaşının sorunlarını biliyor, sürekli yardım ediyor. Kime yardım ediyor peki? Arkadaşına veya ona demeliydi. Yani kime sorusunun cevabı da yer tamlayıcısı olduğu için, yani dolaylı tümleç olduğu için burada dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır diyebilirim. Geldik çıkmış sorumuza. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? 1. Fatih Balkış, Baht Dönüşü adlı romanında kişisel müzik çalışmalarına ara veren bir piyanistin hayatının müzik üzerinden sorgulamasını işliyor. 2. Önemli olan müzisyenin müzik aletini asla yarı yolda bırakmaması ve ihanet etmemesidir. Kime ihanet etmemesi? Müziğe ihanet etmemesi veya müzik aletine ihanet etmemesi derim. Burada ikinci cümlede dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu söz konusudur arkadaşlar. Demek ki cevabımız Bursa olacakmış. Geldim zarf tümleci eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluklarına. Cümlede her zaman zarf tümleci bulunması gerekmiyor. Ancak bazı cümlelerde zarf tümlecinin bulunmaması anlatım bozukluğuna yol açıyor. Mesela seni hiç üzmedim, aksine mutlu ettim. Şimdi hiç üzmedim, ne zaman mutlu ettim? Hep mutlu ettim. Burada bir zarf tümleci eksik. Bu yüzden zarf tümleci eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Sahip olduklarınla hiçbir zaman yetinmedin, şikayet ettin. Hiçbir zaman yetinmedin ama ne zaman şikayet ettin? Sürekli şikayet ettin. Yine zarf tümleci eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var derim. Örnek 2'ye bakalım. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde öge eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yoktur dedi. A. Yoldaki çalışmalar bitirildi. Ulaşıma açıldı. Ulaşıma açılan ne? Yol. Demek ki burada özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. B. Ağaçları hiç ilaçlamazdık. Yine de meyve verirdi. Kim meyve verirdi? Ağaçlar. Demek ki burada da özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. C. Terliğe baktı. Gidip oradan uzaklaştı. O terliğe baktı. O giyip Oradan uzaklaştı. Neyi giyip? Onu giyip nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. D. Arabasını kışa hazır hale getirince çok rahatladı. Neyi getirince rahatladı? Arabasını ne zaman rahatladı? Kışa hazır hale getirince kim rahatladı? O. Herhangi bir öge eksikliği bulamadım. Dolayısıyla burada anlatım bozukluğu yok gibi duruyor. E'ye baktım. Geçen gün Hatice'yi gördüm. Biraz sohbet ettik. Kim ile sohbet ettik? Hatice ile veya onunla, yani zarf tümleci eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var Edirne'de. Sadece Denizli şıkkında anlatım bozukluğu yoktur diyebilirim. Evet, şimdi gelelim özne yüklem uyumsuzluğundan kaynaklanan anlatım bozukluklarına. Tekillik çoğulluk yönünden bir uyum sağlanması lazım arkadaşlar. Mesela özne çoğul insan olduğunda yüklem tekil veya çoğul olabilir diyeceğiz. Görevliler bir insan değil mi? O zaman yüklem ne olabilir? Bekliyor şeklinde olabilir veya bekliyorlar şeklinde olabilir. İkinci özelliğim, özne çoğulsa fakat insan değilse yüklem tekil olmalıdır. Hayallerim gerçek oldu. Gerçek olan kim? Hayallerim. Bakın hayaller çoğul ve insan dışı varlık, yüklem tekil olmak zorunda. Çoğul olursa anlatım bozukluğu olur. Sivrisinekler gece boyu uçtu. Sivrisinekler insan dışı bir varlık mı? Evet. Çoğul mu? Evet. O zaman yüklem ne olacak? Tekil olacak. Uçtu olacak. Uçtular olursa anlatım bozukluğu var. Diğer özellik, özne çoğulluk bildiren bir belgisiz zamir olursa yüklem tekil olur. Mesela herkes gibi, hepsi gibi şeyler, belgisiz zamirler özne olursa arkadaşlar yüklem ne olmak zorundaymış? Tekil. Eğer çoğul olursa mesela çıkarmalılar veya geçtiler şeklinde anlatım bozukluğuna sebep olur. Diğer özelliğim, özne sayı sıfatıyla kurulmuş sıfat tamlamasıysa yüklem tekil oluyor. Mesela iki öğrenci ders çalışıyor derken çalışıyor yüklem, çalışan kim? İki öğrenci. Yani sayı sıfatıyla kurulmuş bir sıfat tamlaması özne. O zaman yüklem tekil olacak. Çalışıyor. Çalışıyorlar diye çoğul olursa ne olur arkadaşlar? Anlatım bozukluğu ortaya çıkar. Diğer özelliğim, özne topluluk adı ise yüklem tekil olur. Mesela orman bir topluluk adı değil mi? Ormanlar yine kül oldu şeklinde tekil olması lazım yüklemin. Kül oldular olursa ne olur arkadaşlar? Anlatım bozukluğu olur. Diğer özelliğim, yüklem var, yok, değil gibi isim soylu sözcükse özne çoğul olsa da yüklem tekil olur. Mesela bu konular bize lazım değiller olmaz. Çünkü yüklemde ne var? Değil şeklinde bir isim soylu sözcük var. Lazım değiller dersem anlatım bozukluğu olur. Lazım değil demeliyim.
Olumluluk, olumsuzluk yönünden uyum sağlanması lazım. Eğer uyum sağlanmıyorsa anlatım bozukluğu meydana geliyor. Örnek özelliğimize bakalım. Hepsi, herkes, tümü gibi zamirler olumlu cümlelerde, hiçbiri, kimse gibi zamirler olumsuz cümlelerde özne oluyor. Mesela herkes tartışıyor, bir türlü gülmüyordu. Kimse bir türlü gülmüyordu demem lazım burada. Burada aslında özne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu da vardır diyebilirim. Herkes gülmüyordu diyemem değil mi? Herkes çünkü olumlular için kullanılıyor demiştim. Kişi yönünden uyum sağlanması lazım. Eğer kişi yönünden uyum sağlanmıyorsa bir cümlede yine anlatım bozukluğu meydana gelecektir. Özne birinci ve ikinci tekil kişiden oluşmuşsa yüklem birinci çoğul kişi ekini alır. Mesela sen ve ben birinci tekil, ikinci tekil kişiden oluşmuş öznem. Bu evi tutarız. İkisini bir tane gibi düşüneceğim. Birleşti. Birinci çoğul yüklem aldı. Yani şöyle, sen ve ben bir araya geldiğimiz zaman bizi oluşturuyoruz. Yüklem de bize göre geliyor diyebilirim. Özne ikinci ve üçüncü tekil kişiden oluşmuşsa yüklem ikinci çoğul kişi ekini alır. Burada da şöyle, ikinci tekil ve üçüncü tekil kişi kim? Sen ve o. Sen ve o birleşirse siz oluşur değil mi? Yüklem de size göre gelecek. Diğer özelliğim, öznelerden biri tekil biri çoğul olduğu durumlarda yüklem çoğul olmaktadır. Mesela ben ve arkadaşlarım pikniğe gittim diyemem değil mi? Ben ve arkadaşlarım pikniğe gittik demem lazım. Diğer örneğim, o ve akrabaları, o tekil, akrabaları çoğul, birçok suça bulaşmışlar. O ve akrabaları birçok suça bulaşmış diyemem. Ne yapmam lazım? Burada artık yüklemimi çoğul hale getirmeliyim. Geldim üçüncü alt başlığım olan çatı uyumsuzluğundan kaynaklanan anlatım bozukluklarına. Birinci özelliğim, cümlelerde eylemler ve eylemsiler çatı bakımından birbirine denk olmadığında anlatım bozukluğu oluşur. Mesela tarlaya gidilirken işçiler su içmiyor. Şimdi bu cümlede arkadaşlar gidilirken sözcüğü edilgen, içmiyor sözcüğü etken. Yani içmiyor da yapan gerçek bir özne var. Gidilirken de edilgen, yapan gerçek bir özne yok aslında. Burada ne var? Yani bu sözcüklerin biri diğerine çatı bakımından benzetilmesi lazım. Bu şekilde anlatım bozukluğu düzeltilmeli. Şöyle olabilir. İkisi de edilgen yapılarak tarlaya gidilirken su içilmiyor veya tarlaya giderken işçiler su içmiyor şeklinde çatı uyumsuzluğu giderilmelidir. Dördüncü alt başlığım ek fiil, yani ek eylem eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozuklukları.
Özelliğime bakayım. Birden fazla ad soylu yüklem kullanılan cümlelerde bu ad soylu yüklemlerin arasında yapı ve anlam bütünlüğü olmalıdır. İdi, imiş, ise, dir ek fiilleri cümlelerin yapısına uygun şekilde kullanılmalıdır. Örneklere bakalım. Parası var fakat harcama yapan biri değildi. Burada nasıl düzeltmem lazım? Bir ek fiil getirerek buraya parası vardı fakat harcama yapan biri değildi şeklinde anlatım bozukluğunu giderebilirim. Ek fiil eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu söz konusu. İkinci örneğe baktım. Son derece sert ama kaba bir insan değilmiş. Son derece sertmiş yani imiş ek fiilini getiririm ama kaba bir insan değilmiş şeklinde anlatım bozukluğunu düzeltebilirim. Şimdi geldim tamlama yanlışlıklarından kaynaklanan anlatım bozukluklarına. Ad tamlamalarına ilişkin yani isim tamlamalarına ilişkin anlatım bozuklukları ve yanlışlıkları göreceğiz. Birinci özelliğim tamlama eklerinin eksik kullanılması anlatım bozukluğuna neden olur diyorum. Tamlama ekleri şunlardı. Önce tamlayan eklerini görelim. In, in, un, ün. Sonra da tamlanan eklerini görelim. I, i, u, ü. Bazı kitaplar kitapçılarda kalmadığı söyleniyor. Şimdi burada neyin kalmadığı söyleniyor? Bazı kitapların. Demek ki burada bir tamlayan eki eksik. Bu yüzden anlatım bozukluğu vardır. Den eki yanlış kullanıldığında anlatım bozukluğu olur diyeceğim. Aldığım sütlerden hepsinin son kullanma tarihi geçmişti. Şimdi burada den gereksiz kullanılmış arkadaşlar. Den eki tamlayanda kullanıldığında tümü, hepsi, tamamı gibi sözcüklerin yerine bu anlamı verecek şekilde kullanılmaz. Nasıl düzeltilebilir? Den yerine in eki getirilebilir. Aldığım sütlerin hepsinin son kullanma tarihi geçmişti şeklinde. Diğer özelliğime geldim. Bir ad tamlamasında yani isim tamlamasında birden çok tamlayan bir tamlanana bağlandığında sözcükler arasında uyum olmaması anlatım bozukluğuna neden olmaktadır. Mesela güneşin ve kuşların sesine hayran kaldık. Şimdi güneşin sesi olur mu? Olmaz. Demek ki güneşin görüntüsüne hayran kaldım, kuşların da sesine hayran kaldım şeklinde bu cümleyi alttaki gibi değiştirerek buradaki anlatım bozukluğunu giderebilirim. Diğer özelliğim tamlamalarda tamlayan ya da tamlananın ortak kullanılması anlatım bozukluğuna yol açabilir bazen. Ailemin ve benim görüşlerim herkesçe kabul edildi. Şimdi burada ailemin görüşlerim diyebiliyor muyum? Hayır. Ailemin görüşleri ve benim görüşlerim herkesçe kabul edildi şeklinde tamlama yanlışlığını düzeltebilirim.
Sıfat tamlamalarına ilişkin olarak yapılan anlatım bozukluklarına bakalım. İlk kuralım biraz, birkaç, hiçbir, herhangi bir, her bir, birçok gibi belgisiz sıfatların tamladığı adlar çoğullanamaz. Yani bunca işler bu kadar kısa sürede nasıl biter? Bunca derken bir belgisizlik söz konusu değil mi arkadaşlar? Hangi iş? Bunca iş. Yani belgisiz bir sıfat söz konusu. Burada bunca işler diyemiyorum. Yani bunu çoğullayamıyorum. Bunca iş bu kadar kısa sürede nasıl biter şeklinde anlatım bozukluğu düzeltilebilir. Diğerine geldim. Birçok arabalar olaylar sırasında maalesef yanmış. Bakın burada birçok zaten çoğul anlamı vermiş. Ben buna gelip de tekrar arabalar şeklinde bunu çoğul yapmama gerek yok. Birçok araba olaylar sırasında maalesef yanmış şeklinde anlatım bozukluğunu düzeltebilirim. Diğer özelliğim, bir sıfatın birden çok adı nitelemesi durumunda sıfat ile isimler arasında anlam bakımından uyum olmalıdır. Mesela Boğaz'da mavi gökyüzü ve orman iç içedir. Şimdi burada mavi sözcüğü hem gökyüzünü hem de ormanı niteleyebilir mi? Hayır. O yüzden bir düzen olmalı. Cümleyi tekrar düzenlemem lazım anlatım bozukluğunu gidermek için. Boğaz'da orman ve mavi gökyüzü iç içedir şeklinde düzeltebilirim. Diğer örneğe bakalım. Bu şehirde yüksek apartmanlar ve mahalleler dikkat çekiyor. Şimdi burada yüksek apartmanlar olur ama bu yüksek sözcüğü mahalleleri niteleyebilir mi? Niteleyemez. Cümleyi nasıl değiştirmem lazım? Bu şehirde mahalleler ve yüksek apartmanlar dikkat çekiyor şeklinde düzeltmeliyim. Diğer özelliğim, bir sıfatla adın aynı tamlanana bağlanması anlatım bozukluğuna neden olur. Yani örnek üzerinden görelim. Kamu ve özel kuruluşlarda bugün tatil var. Şimdi burada kamu kuruluşları olur mu? Olur ama kamu kuruluşlarda olmaz. Kamu kurumlarında şeklinde ben bunu düzeltebilirim. Kamunun kurumu olur arkadaşlar. O şekilde düşünelim. Kamu kurumlarında ve özel kuruluşlarda bugün tatil var şeklinde tamlama düzeltilerek anlatım bozukluğu giderilebiliyor. Çıkmış sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır dedi. 1. Yazdıklarım boyumu aştı diyenlerden değilim. Anlatım bozukluğu göremedim. 2. Ben de elimden geldiğince iyi eserler vermeye çalıştım. Anlatım bozukluğuna rastlamadım. 3. Ama bu eserlerdeki kaliteyi yeterli olup olmadığını ben değil toplum söyleyecek. Şimdi burada arkadaşlar Neyin yeterli olmadığını toplum söyleyecek? Kalitenin. Demek ki burada kalitenin sözcüğünün kullanılmamasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu varmış. Tamlama eksikliği diyebiliriz arkadaşlar buna. Dolayısıyla cevap C. Geldim 6'ya. Virgül eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluklarına bakalım. Virgülün gereken yerde kullanılmaması cümlenin iki anlamının olmasına neden olabilir. Anlamda açıklık ve netlik olmayacağı için bir anlatım bozukluğu oluşur. Bu yanlışlıklar daha çok adlaşmış sıfat ve işaret zamirlerinden sonra bir adın gelmesiyle ortaya çıkar. Mesela o masalı dün gece ilgiyle dinledi dediğimde o burada bir zamir mi? Yani o bir kişi, yani bir kişi masalı dün gece ilgiyle dinledi mi, yoksa o masalı, yani belirli bir masalı dün gece dinleyen birisi mi var? Karıştırılıyor. Diğer örneklerde de aynı şekilde talihli arkadaşını aradı ve buldu. Talihli olan diğer bir arkadaşını mı yoksa talihli bir arkadaşını mı aradı belli değil. Virgül koyarak bu anlatım bozukluğunu giderebiliyoruz. Aslında anlatım karışıklığına sebep oluyor. Örnek 3'e bakalım. Numaralanmış yerlerin hangisine virgül getirilmesi anlam karışıklığını giderecektir? O akşam arkadaşlarının ödevini annesiyle birlikte yaptı. Şimdi burada o zamirinden sonra, kişi zamirinden sonra arkadaşlar bir virgül getirilirse anlam karışıklığı ortadan çıkacaktır. Neden? O akşam mı, yani belirli bir akşam mı gerçekleşmiş, yoksa o, yani bir kişi akşam arkadaşlarının ödevini annesiyle birlikte mi yapmış belli değil. Anlam karışıklığını gidermek için bir numaralı kısma virgül getirilmeli. Geldik ek yanlışlıklarından kaynaklanan anlatım bozukluklarına. Cümlelerde aynı görevdeki eklerin tekrar edilmesi ve bazı eklerin gereksiz kullanımı anlatım bozukluğuna yol açar. Mesela çocuk topluluk karşısında konuşmasını hiç bilmiyor. Burada konuşmasını derken iki kere belirtme hali eki geliyor. Bunun iki kere üst üste aynı ekin gelmesine gerek yok. Bunun yerine çocuk topluluk karşısında konuşmayı hiç bilmiyor şeklinde düzeltebiliriz. Diğer örneğim, Türkiye'nin birkaç bölgesi hariç henüz yoksulluk görmedi. Şimdi burada fazladan gereksiz bir ek kullanılmış, nin eki. Nasıl düzeltilebilir buradaki anlatım bozukluğu? Türkiye birkaç bölgesi hariç henüz yoksulluk görmedi şeklinde. Dördüncü örneğe bakalım. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde ek yanlışlığından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır dedi. A. Makine ne kadar yayılırsa da el işlemeleri önemini koruyor. 2. Pencereden içeriye bahar kokuları doldu. C. Bu eser Türkçenin ilk dil bilgisi kitabıdır. D. Yazarın edebiyat alanının en yetkin kalemlerinden biridir.
E. Yastığın içindeki beyaz tüyler odanın her yanında uçuyordu. Evet, burada arkadaşlar A şıkkında yayılırsa ifadesinde buradaki ır geniş zaman ekini kullanmaya gerek yok. Yayılsa da şeklinde düzeltebiliriz ek yanlışlığından kaynaklanan anlatım bozukluğunu. Evet arkadaşlar, bu videoda yapı bakımından yani dil bilgisi yönünden anlatım bozukluklarını inceledik. Örnekler üzerinden konuyu pekiştirmeye çalıştık. Eğer videoyu beğendiyseniz Enine Boyuna Türkçe kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve kafanıza takılan noktaları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar, görüşmek üzere.